Arkadaşlar selamlar, hepiniz yeni videoma daha hoş geldiniz. Bugün size tekrardan neredeyim? Tabii ki de Casehug'tayım. Ve yine beş yüz dolarlık güzel bakiyemiz var. Bu bakiyemizi katlamaya çalışacağız arkadaşlar. Ama eğer sen de burada benim gibi takılıp oynamak istiyorsan buradaki artı kısmına tıklayıp kankam geliyorsun. Ardından kanka burada promosyon kodunu gelip siliyorsun. Ve buraya bir L X R kodunu gelip uygulaya basıyorsun. Bu sayede her yatırımında yüzde yirmi bonus artı bir dolar da free bakiye alıyorsun. Diyelim ki yüz dolar attın yüz yirmi, bin dolar attın bin iki yüz olarak alabiliyorsun. Sol taraftaki tüm ödeme yöntemlerinin hepsinde geçerli. Kanka onu istemiyorum dersen de gelip buradan promosyon kodu gibi kısma gelip promosyon koduna tıklıyorsun. Aslen yazıyorsun. Burada da Aslen yani yan kanalımda yapmış olduğum eldiven çekişine ve bir tane de A P çekişimiz var. Toplam değeri yüz dolar olan hediyeye katılabiliyorsun. Minimum iki dolar yatırımınla buraya katılabiliyorsun kanka. iki dolar attın geldin buraya katıldın. Otomatik bir şekilde katılmış olarak sayılıyor. Haberin bilgin olsun. Şimdi laf fazla uzatmadan abi gideyim ben şu beş yüz dolarımı bir katlamaya çalışayım. Bakalım ne çekeceğiz ya da neler çekebileceğiz. Ne çekeceğiz birazcık yamuk bir kelime olmuş olabilir. Orada haklısınız ama şöyle güzelden bir Nightmare'la abi on bir dolarlık kasayla bir başlangıç yapalım. Nightmare'dan şöyle güzel bir stiletto çekersek ya da Crimson Web çekersek çok iyi olur abi. Ama başlangıcımız tabii ki bir dolarla oldu. Yani, yani şanssız mıyız bilemedik. Chromatic Aberration geldi. altı dolar hiç kurtarmaz kanka. Hatta çok düşük bile diyebilirim. Abi şu Teal Graph gelmesin. Teal Graph gelirse hiçbir şey çekemeyiz buradan. Hala boğazım gıcıklanıyor. Bak bu güzel. on birlik kasadan bunun gelmesi çok güzel. Harbiden bak bu mükemmel oldu şu an. Bu şekilde devam etmemiz lazım lütfen. Ya bir Royal Nightmare'dan bak on birlik bir kasasın. yüz dolar attın. Hiç fena değil. on kasalık açılışı tek seferde bana vermiş oldun oğlum. İyisin ama bak bu şekilde devam etmen lazım. bir dolar bir dolar atarsan ben burada bir şey katlayayım kanka. Bak gene geldi mesela bir dolar. Fennec Fox varmış burada kasada. Bu bin iki yüz dolardı lan. Bunun fiyatı düşmüş amına koyayım. Kelebek falan da var gene aynı şekilde. bin dolarlık. Geldim bunu bir daha açtım. İnternet mi yavaş lan bir tık? Ne geldi buradan? Huntsman'a kaysan keşke. Keşke o Huntsman'a kaysan. İnternet bir tık yavaş sanki bak. Hissedilebiliyor. İnternet bir tık yavaş. Kasa bir saniye geç açılıyor çünkü. Bakalım. Ya bu kasayı salacağım artık. Bu kasa bir şey yapmayacak. Şunlardan hiç denemek istiyorum ama abi çok riskli ya. Gerçekten çok riskli. Ya açtım bir daha bunu. Ya şu gelirse sıçar abi bak işte. Bu riski bu arkadaşlar bunun. Yani ya size güzel bir şey atıyor ya da direkt yüzde elli şansla sıçtırıyor sizi. Mesela iki kere sıçtırdı beni. Üçüncü de vermesi lazım mı? Vermedi. Gene vermedi. Yani üçüncü de bekliyordum ya gerçekten. Gene boş. Abi sürekli boş geçiyorsun oğlum ya. Sürekli boş geçiyorsun ya. Bu kadar boş geçmemelisin. Bu kadar boş geçilmez ki anasını satayım. Ivy.
Bu da boş. Heliş. kırk dolar yani. O kadar boş geçtin. Bir tane kırk dolar attın. Ben ne yapayım kanka ya? Harbi hakaret bu ya. Gerçekten hakaret bu ya. M dört A dört Ejder Kral. yirmi dört. Yani bir Royal gelmesi lazım. En azından arkadaşlar. Ice Cold. Kaç bu? otuz iki. Yani yavaştan bir kasa açıldı gibi. Ice Cold tamam. Güzel. Sal. Sal kasayı. Ice Cold açacak bize sürekli, anlaşıldı. Kankam. Ben buradan şimdi geçtim aşağılara. Abi bizim favorimiz Galaxy. Sadece bir tane açmak istiyorum ya. yüz altmış beş dolar bir tek bütçemizi zorlayacak bir kasa ama bir tane denemek istedim. Yapma. Yapma oğlum, Ice Cold gelmesin. Ananı s- Ice Cold da bu kasa için çok riskli kanka ya. Harbiden. Abi bir Royal istiyorum. Ice Cold'u götüne sok ananın. Ice Cold istemiyorum abi ya. yüz altmış beş dolarlık kasasın. on dolar atıyorsun. Glitched Paint atıyorsun. Yani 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 ne diyeyim kanka, ben daha bir şey demeyeyim burada ya. Vallahi bir şey demeyeyim ya. Yapacak bir şey yok mu var mı bilmiyorum abi ya. Ama bir şey demek istemiyorum. Yani mis gibi kasaları, güzelim kasaları piç etmişler kanka. Bu kadar da boş geçmezsin ya. Harbi diyorum, bu kadar da boş geçmezsin. Son açılışımız, yapacak bir şeyimiz yok galiba. Çene kıran. Al götüne sok. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Eğer sizler de burada şansınızı denemek istiyorsanız buradan promosyon kodu bölümüne gelip xehir veya ananı sikim. xehir veya Aslen yazarak bana destek vermiş olabilirsiniz. Haberiniz bilginiz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.